Merhabalar. Bugünkü yapacağımız iş, araç içinde bulamadığımız parçalar var veya çok pahalı gelen parçalar. Ufak tefek plastik parçalar. Bunların üretimini yapıp araca monte edilmesiyle ilgili olacak. Şimdi ufak tefek bir iki parça, bir iki parça diye birikince şu an Ağustos 2023 fiyatı 2000 TL civarında geliyor. Bir de saçma sapan küçük ufak tefek plastik parçalar. Bunu da vermek istemedim ve kendimize bir uğraş olsun diye bunları üretimini yapacağım. Daha önceden yaptım bu işi, defalarca yaptım. Yani çok profesyonel sayılmam ama yine de kendi üretimimiz olsun, aracı yaptığımız bir iş olsun diye böyle bir video çekeyim dedim. Birkaç parça üreteceğim. Bununla ilgili çalışma yapmaya bir başlayalım biz. Şuradaki ilk önce çekimi yapmıştım. Buradaki ızgara eksik. Şu dış kılıfı duruyor gibi de. Şu içeriler falan kırılmış. Şöyle olması gerekiyor normalde. Bu da tam çalışmıyor gibi. Buna da bir bakacağım. Birincisi bu parçamız. İkincisi şu arka kapıdaki şu çerçeve eksik. Aslında bu arka kapınınki, ben bunu ön kapıya aldım. Bunu yapacağız. Şöyle göstereyim. Şöyle kötü bir görüntü arz ediyor. Bunu yapmamız gerekiyor. Bunu üreteceğim. İkincisi bu. Üçüncüsü şu kafama düşüp duruyor. Bunu ben tutturmuştum falan. Bugün yine düştü. Sinir ediyor beni. Bunu yapacağım. Yani şu parçayı da üreteceğiz. Şuradan üretip buraya kopyalayacağız, klonlayacağız. Sonra şuralar eksik gözüme batıyor. Şundan olması lazım. Kapakları üreteceğiz. Arka taraflarınki falan da eksik. Buralar var. Sonra başka ne vardı? Başka şu var. Şu parça var. Bu arkanınki de böyle. Bunu üretebilirsem üreteceğim. Çünkü içinde boşluk falan var. Vida kısmı var falan. Bu kadar detaylı üretebilirsem, küçük detaya girebilirsem. Çünkü mikro bir üretim yapmam gerekiyor. Bunu üretebilirsem orayı da orijinal hale getireceğim. Bir de şurayı tamir etmeyi düşünüyorum. Şu hani şu süper mühendislik vardı ya. Mühendislik demeyeyim de süper ustalık vardı ya. Süper ustalık olan kısmı da. Bunu da tamir edeceğiz. Eve çıkartıp. Bunu da bir sökeyim. Şimdi şu eksik parçalarımızı bir söküp işe başlayalım yani. Klonlayacağımız parçaları ve yanındaki eksik parçaları. Bunlar muhtemelen aynı boyuttadır. Şuralar var. Bu eksik trimleri bir üretelim. Kas kuvveti kullanmak gerekiyor yani. Evet, sökmüşken bunu da söktüm. Bunda en azından temizliğini falan yaparız. Hem de üstte yukarıdayken elimizde bir şey olur yani. Direkt yukarıda montajını falan yaparız. Direkt getirir araca takarız yani. Burayı bir sökeceğim. Şunu bir sökeyim.
Böyle bir şeymiş. Evet. Şu tarafa doğru çekiyorsunuz. Şu tarafa doğru çekerseniz kırılmaz. Böyle çekerseniz kırılır. Kalıbını çıkaracağımız malzemeler bunlar. Bir günde kalıp donuyor tam olarak. Ertesi günde plastik döküm işlemine geçeriz. Parçalarımız burada. Şunları klonlayacağız. Yalnız ilk yapmamız gereken şey güzelce yıkamak. Şimdi ben bunu sökeceğim için çok fazla özenmedim ama şunları güzel bir şekilde yıkadım. Güzelce yıkayınca kuruyacak. Ne kadar pürüzsüz ve tozsuz olursa o kadar güzel çıkıyor parça. Ürettiğimiz parça daha iyi çıkıyor. Bunu şey yaptım ben. Şimdi şunu sökeceğim, bir parçalarına ayıracağım. Çünkü burada üreteceğimiz şunu sadece böylece sokup üretirsek bu oynar şekilde olmuyor. O yüzden bütün parçalarını tek tek sökmek gerekiyor. En son haliyle bu şekilde 8 parça üretmek gerekiyor. Hani dışarıdan bakınca kolay gibi geliyor da kolay bir iş değil. Şu şekilde bir ilaç kutusunu ben şeye çevirdim kalıp almak için. Şimdi bu parçamızı bunun içine yerleştireceğiz. Evet, şu anda silikon kalıplama işlemi bitti. Şimdi şu küçük parçalara geçeceğim. Şimdilik 10 adet parçayı yapıyorum. Şu da şunun da 11. Silikonlarını da döktüm üstüne. Evet, şimdi donmasını bekleyeceğiz. 24 saat sonra. Bu silikon kalıpların içerisinden orijinal malzemeleri çıkartıp üzerine sıvı plastiği uygulayacağız. Yani poliüretan plastiği. Bunları karışım yapacağız AB oranında. Çıkardığımız kalıpların içerisine döküm yapacağız. Parçamız bu. Kalıbı kestik şuradan bir yerden kesik atıp içinden birazcık zorlayarak çıkartıyoruz. Bundan dökeceğim birazcık. A yazandan bir. Şimdi B'den döküyorum. Bunu şırıngayla ölçerek dökerseniz daha iyi sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Önceden bayağı bir yaptığım için şimdi göz kararı tutturuyorum. Aslında asıl nedeni de bu değil. Şu anda şırınga falan yok, uğraşmak istemiyorum. Asıl nedeni o. Evet, karışım A ve B birebir oranında karıştırdık.
İyice karışması gerekiyor. Ama acele de etmek gerekiyor. Hemen donuyor yoksa. Hemen anında karıştırıp dökmek gerekiyor. Çok hızlı donuyor yani. Şimdi şöyle kalıbın içerisine döküyorum. Şöylece. İyice doldurmak gerekiyor. Evet, şu şekilde içine döküyoruz. Şimdi tek elle olduğum için hep buralara falan döküldü de. Şuranın içerisine döküyoruz. Hep yaptığımız tek şey bu. Yani kalıbın içerisine döküyoruz. Şuna da döktüm ben. Şuna da döktüm. Bu şekilde şurasının ucunu az bir şey sivrilterek döküyoruz yani. Hepsi bu. Bir şey yok. Devam edeyim. Evet, döktüğüm poliüretan malzemenin kalıptan çıkartması işlemi. Şu şekilde çıkarıyoruz. Kalıptan bu malzemeler çıktı. Şu da çıktı, şu da çıktı. Tek şu parçayı dökemedim. Sadece bu parçayı dökemedim. Bunu da tekrar dökeceğim. Kalıbı iyi olmamış. Şunlar tamam. Şu bile. Şu parça bile tamam. Şimdi boyayı hazır hale getirmek için bir zımpara işleminden geçirmem gerekiyor. Çünkü şurada ufak tefek şeyler var. Onları bir zımparadan geçirdikten sonra tamam. Sonra da boyayacağız. Evet, dizilimini yapıyorum yavaş yavaş. Önce dizilimini yapacağım. Sonra da boya işlemine geçelim. Şu yukarı güneşliğin ayağını da yaptım. Bu da tamam. Şu malzemeyi ürettik, taktık. Bunun boya, şu renk boyasını bulacağım, boyayacağım. Ama oldu malzeme. Şununla aynı. Şuradaki malzemeyle aynı oldu. Bu işlem tamam. Şunu ürettim. Boyadım. Bu aynı. Şu an bir sıkıntı yok. Bunu taktım. Sonra şunu yerine taktım. Şu kendi orijinali, şu benim yaptığım boyalı. O kuruyacak, takacağım. Yalnız boya rengi tutmadı. O boya ve bu farklı. Ona yeniden bir boyayabilirim. Söküp boyayabilirim. Ama oldu malzeme. Şu anda boya kurumadığı için çok dokunamıyorum ama malzeme oldu. Birebir aynısı. Şu anda yapmak istediğimiz şeyleri yaptık. Şimdi takıyorum. Oldu. Bu güneşlik orijinal olmadığı için buraya geldi yalnız. O yüzden bunu buraya mı taksam acaba dedim de. Neyse, o dursun. Bu arada bunun da şurası da kötüymüş. Bunun bura kötüymüş. Şuraya da bir bakmak lazım. Ben buradandır diye düşünüyordum ama buradan değil yani. Evet. Şu an işlem tamam.